Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri bu hafta gün gün tarot açılımınızda neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Koç burcu hanımlarını ve beylerini şöyle bir bakalım bekleyen nedir? Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez YouTube aileme katılanlar da sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, pazartesi günü içerisinde böyle bir takım hayal kırıklıklarınız, bir takım böyle hayata karşı bir iştahsızlık gibi durumlarınız da olabilir. Çok fazla kırgınlıklarınız var, küskünlükleriniz var, dargınlıklarınız var. Böyle sanki bulunduğunuz ortamdan farklı bir ortama gitme enerjisinde hissediyor gibi gördüm bazılarınızı. Hani burası bana göre değil deme enerjisinde de olabilirsiniz ama askıya aldığınız görülmekte. Bulunduğunuz iş yerini terk etme kararı alabilirsiniz. Bulunduğunuz iş yerinden aynı iş yerinin farklı bir şubesine geçme gibi konularınız da gündem olabilir. Veyahut da bambaşka bir iş ile alakalı da planlarınız gündem olabilir. Yardımsever ve hoş bir mizacınız görülmekte. Lakin bu konumunuzu kullanıp kullanmama konusunda bir takım kararsızlıklarınız da olabilir haftanın enerjisi olarak. Evet, bakalım. Çünkü kırgınlıklarınız var. Birine yardım edip etmeme konusunda Koç burcu hanım ya da beysiniz fark etmeksizin kararsız kalacağınız durumlarınız olacak da diyebiliriz. Evet koçlar, canlar, ciğerler, şekerpareler, bakın iş ve kariyer odaklı yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yeni tekliflere açık olacaksınız ama bu tekliflerin size zarar mı getirecek, zarardan ziyade kar marjı mı yüksek olacak? Bunlara karşı da tedbirli olacak olarak gördüm sizleri. Müthiş bir irade gücüne sahip olacaksınız. İradenizle, sabrınızla başaramayacağınız hiçbir konu yok. Zamanı bıraktığınız konular var. Zamanı bıraktığınız konular ile alakalı da sabrınızın sonu muhteşem bir şekilde güzellikleri sizlere getirecek olarak görülmekte. Aşk hayatınız ile alakalı güzellikler sizleri bulacak. İş hayatınız ile alakalı gene hem yardım edecek hem yardım göreceğiniz, destek olacak ve destek göreceğiniz de burada aşikar bir şekilde ortada diyebilirim. Değişiminiz, dönüşümünüz muhteşem olacak sevgili koçlar. Böyle aklen ve kalben sevdiğim kişi bana döner mi diyor iseniz ya da aklımdaki ve kalbimdeki kişiden bana adım gelir mi diye soranlarınız olacak olursa evet, sizi askıya almış olabilir ya da sizin askıya aldığınız bir durum, bir konu gündem olabilir. Bunun ile alakalı yeni kararlar alacaksınız.
Hatta bekar olanlar aklen ve kalben, kalbinizdeki kişi her kim ise bununla aynı zamanda bu mühür kartıdır. Yani imzalar atılıyor, mührü basıyorsun da diyebiliriz. Bu evlilik ile alakalı eğer ki sürümcede kalan kararsızlıklarınız veyahut ertelediğiniz durumlar var ise bu hafta içerisinde ele alacak, evlilik kararı alma enerjisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Ya benim evliyim zaten diyor iseniz haneniz ile alakalı imzalık durumlar olabilir, noterlik konuları olabilir, ev alma ile alakalı konularınız mevzu bahis olabilir. Yaratan Koç burcu hanımlarına ve beylerine bu hafta yeni bir araba, yeni bir iş, yeni bir ev ya da maddi olanaklar, kazanç kapılarınızda inanılmaz bir şekilde aralanmalar olacak diyebilirim. Rızkınız adeta bakın koşarcasına size doğru gelecek. Maddi ve manevi böyle yeniliklere açık olacaksınız. Ticari ortaklıklarınız, ticari anlaşmalarınız, ticari faaliyetleriniz gündeminizde olacak mı? Olacak. Kafanızı bunaltan böyle ya da beyninizi bulandıran konulardan ve kişilerden birazcık kendinizi kıyıya köşeye çekme enerjisinde gördüm sizleri. Yani böyle laftan, sözden, ondan bundan, entrikadan, dedikodudan kime fayda gelmiş diyor gibisiniz. Bu yüzden belki bulunduğunuz iş yerinde bakın hiç kimseye kulak asmayacaksınız. Kendi bildiğiniz doğrultusunda doğruluk olarak ama ilerleyeceksiniz. Yapılan tekliflere karşı dikkatli olacaksınız. Sahte tekliflerden uzak duracaksınız. Çünkü yani size gelen parasal anlamda, maddi anlamda veyahut iş ile alakalı tekliflerin bazıları tehlikeli olabilir diyor. Ya da sizi bakın ya da sizi hüsrana uğratabilir. Veyahut çalıştığınız iş yerinde bir takım entrikalı, entrikabari durumlar gündeminizde olabilir. Uyanık olacaksınız. Bir kere düşünüp bir kere karar vereceksiniz. Ayağınızı kaydırmak isteyen birileri de söz konusu olabilir. Size açılacak yeni kapılar var. Size yapılacak teklifler var. Ama böyle ayağınızı kaydırmak isteyen kariyer ile alakalı da birilerinin varlığından kartımız burada bahsetmekte. Gönlünüzü ve kalbinizi alacak olan da birisi ya da birileri olabilir. Burada bir gönül kırıklığı var. O oldu, bu oldu, şu oldu. Ne olduysa oldu anacım diyor gibisiniz. Yani gönlünüzü ve kalbinizi kıran. Burada küstüm, küstüm, küstüm oynamıyorum deme enerjisinde gördüm sizleri. Lakin gönlünüzü ve kalbinizi fethetme enerjisinde olacak olan da birileri görülmekte. Evet, böyle şehrin karşı yakasına geç, burada mutlu değilsen derler ya. Taşınmayı mı planlıyorsunuz? Ya da farklı bir şehirde iseniz hani vatanınıza dönme kararı alabilirsiniz. Veyahut ev ile alakalı, alım satım konuları ile ilgili ya da iş ile alakalı bir yerden farklı bir yere göç etme gibi konularınız da gündem olabilir. Ya da bulunduğunuz iş yerini bırakıp farklı bir iş yerine doğru da yol alabilirsiniz. Hani buralar beni sıktı, buralarda mutlu değilim, buralar bana göre değil deme enerjisinde gördüm bazılarınız. Mesela çalışıyorsunuzdur.
Daha yüksek bir konumda ve size gelecek vadeden bir iş bulabilirsiniz. Aynı zamanda oradaki iş yerindekiler kıymetinizi bilmiyor olabilir ve hem kıymetinizin bilineceği hem de size gelecek vadeden farklı bir işe, farklı bir sektöre adım atma gibi konularınızda gündem olabilir. Neden diyorum? Çünkü kendi işinizi kurma kararı alabileceğiniz gibi kendi işinizin patronu olabilecek bir konuma da gelebilirsiniz. Olabilecek bir iş de sizlere kariyerde sunulabilir. Evet, çarşamba günü içerisinde askıya aldığınız konuları ele alacaksınız. İmzalar atılıyor, mühür basılıyor diyor burada. İster evlilik, ister kariyer, ister iş olsun. Perşembe günü içerisinde güvenmediğiniz birileri olabilir ama artık bunlara güvenmelisin diyor. Şüphelerinden arınmalısın. Bu sefer şüphelerin seni yanıltıyor da olabilir. Boşlukta bir hani nasıl diyeyim ya, kendinizi anlamsız bir hissizlik enerjisinde hissedebilirsiniz. Perşembe günü içerisinde ruhunuza ne iyi geliyor ise o alanda motivasyon kaynağını gene kendiniz bulacaksınız. Asla ruhsal bocalamaya, buhran içerisine girmeyeceksiniz olarak görülmekte. Cuma günü içerisinde gene farklı bir haneye geçme, ev alma, maddi değeri yüksek bir durum, yeni olanaklar ile alakalı konularınız gündem olacak. Aynı zamanda bakın amacınız neyse amacınıza ve hedefinize son suret ulaştığınız görülmekte. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan bir beyefendiden size parasal bir destek, parasal bir yardım, destek, aracılık, arabuluculuk gibi gibi ya da fırsatlar kapınıza gelebilir. Aynı zamanda aklen ve kalben hani adım atmıyor bir türlü dediğiniz bir kişi var ise bu adım atma kartıdır. Dediğim gibi cumartesi içerisinde de beklediğiniz kişiden size bir adım gelebilir. Pazar günü gene bakın yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, barışlar, kutlamalar gündeminizde olacak diyebilirim. Bakalım enerji kartlarımız sizlere neler söylüyorum dediğimde bakın bolluğu, bereketi, mutluluğu hayatınıza doğru çekecek olarak gördüm sizleri. Kalp tutan erkek diyor. Bakın sevgili koçlar. Böyle seni tapar, bay ya da bayansın. Karşı cins seni adeta taparcasına seviyor da diyebiliriz. Bakın. Sana aşık mı aşık olan burada birisi görülmekte. O kadar çok değer veriyor ki bu kişinin sana verdiği değer inanılmaz diyebilirim. Stratejik bir takım hamleler yapma enerjisinde olacak olarak gördüm sizleri. Evet, küs olanlar, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle her kimi düşünüyor iseniz bir barış olacak mı dediğimde şöyle bir çektiğimde şu an için evet bir arkasını dönüp sırtını çevirip gitmiş olabilir aklınızdaki kişi. Bu kişiden bir dönüş olacak mı dediğimde yüzünüz burada sizler de görmektesiniz. Güleç çıkmış. Yani en azından bir haberleşme, bir iletişim, bu kişiyle Kıskançlık enerjileriniz var ise bunlar ile alakalı da bir orta yolunu bulma gibi durumlarınız olacak diyebilirim. Yeni bir hayat, yeni bir süreç sizleri bekliyor olacak. Evet, hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar derken buradaki iskambil kartlarımızdan da 3 tane çekeyim sizlere. Aklınızdaki kişiyle görüşme olacak mı? Tamamıyla küs olanlar için şöyle bir baktığımda evet, görüşme, konuşma, iletişim olacak ama ilk etapta bir tartışma gibi durumlarda <clears throat> olabilir. Yani böyle ilk iletişimde her şey çok güzel gidecek de diyemem. Çünkü aranızı üçüncü bir kişi, artık karşı tarafın ya da sizin bir dostunuz, bir arkadaşınız da olabilir. Birisi yüzünden sarıya çalar ama sarışın sarıya çalar bir bayan yüzünden aranızda bir sıkıntı yaşandı ise bu sıkıntı toparlanacak olarak görülmekte. Yeniden, yeniden ve yeniden hepinize sevgiler, selamlar. Bay bay.